Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir dosya kurtarma yazılımını konuşacağız. Biraz da genel bilgi vereceğim. Bir önceki videoda biraz unuttuğum şeyler vardı. Burada onları tamamlamaya çalışacağım. Bu sefer size göstereceğim uygulama AnyRecover arkadaşlar. Daha önce de bu firmanın başka bir uygulamasını konuşmuştuk. Belki hatırlayanlar vardır. iMyFone isimli bir firma arkadaşlar. Bunların dosya kurtarma yazılımı da AnyRecover olarak geçiyor. AnyRecover da diğerleri gibi güçlü bir yazılım arkadaşlar ama kullanırken dikkat etmek gereken bazı şeyler var. Aslına bakarsanız uygulamada dikkat edilecek çok fazla şey yok ama bu araçları kullanmada birazcık dikkat edecek şeyler var. Nedir bunlar? Mesela biraz size bahsedeyim. Atıyorum mesela şu kart kırıldığı zaman ben bunu yapıştırır yaparım gibi şeyler olmaz. Böyle bir şeyi isterseniz de böyle 2,5 inç bir şey, yani mekanik hard diski fiziksel hasar olsa da kurtarma şansınız oluyor. Buradaki ihtimal çok düşük oluyor ama şans var mı? Var. Aslına bakarsanız profesyonel hizmetlerde bunları kurtarma ihtimali daha yüksek. Neden? Çünkü onlar diski söküyor, ayrı bir makineye koyuyor, oradan diski okuyabiliyorlar. Mesela nedir? Şu hafıza kartı bir kamerada takılı ya da fotoğraf makinesi, her neyse, ben sadece örnek vermek için söylüyorum. Ya da telefonunuzda takılı. Bunun üzerine video kayıt yapıyorsunuz ya da fotoğraf çekiyorsunuz. O esnada bir sorun oldu. Bu sorun olduğu zaman ya da şüpheleniyorsunuz bir sorun olacağından. Mesela ne olabilir bu sorunun başlangıcı? Size şunu söyleyebilir kameranız. Kart okunamadı hatası alıyorum. Karta yazmak uzun sürüyor vesaire. Böyle hatalar verebilir. Bunları aldığınız zaman hemen bu kartı sökün, yeni bir kart takın. Çünkü bu kartın üstüne yazmaya devam ederseniz mevcut dosyalarınızı kurtarma şansınız o kadar azalır. Şimdi bu bilgileri de verdikten sonra AnyRecover yazılımı nasıl kullanılır ondan biraz bahsedeyim. İndirmeyi görelim, sonra aktivasyonunu yapalım. En sonunda da bir kurtarma işlemi yapalım. Ben bu mekanik diskten kurtarma yapacağım. Daha önce microSD karttan yapmıştım. Başka bir uygulamada göstermiştim. Bu sefer de mekanik diskten kurtarma yapalım. Şimdi isterseniz önce uygulamayı indirip aktivasyonunu yapalım. Sonra da kurtarmaya geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamızın sayfasına girdik. Buradan Windows olan versiyonunu da Mac için olan versiyonunu da görüyorsunuz. Ben bir önceki videoda size Mac için olan versiyondan bahsetmiştim başka bir uygulamada. Orada Mac'ten işlemleri yaptık. Bu sefer de Windows üzerinden göstereceğim. Buradan Windows versiyonunu indiriyoruz. Bunu indirelim. Fiyatlarından vesaire de bahsedeceğim zaten. Şuradan indirme işlemini başlatıyoruz. Şimdi yükleme işlemini yapacağız. Buradan zaten her şeyi size göstereceğim ben. Bu videoları yaparak da size indirimler falan sağlayabiliyorum arkadaşlar. Firmalardan bu sayede indirimler alabiliyoruz. İhtiyacınız olduğu zaman benim verdiğim linklere tıklayın. İndirimli bir şekilde satın alabileceksiniz. Şu anda arkadaşlar benim verdiğim linkten satın alırsanız %50 indirim kazanacaksınız. İlerleyen zamanlarda değişirse ben açıklamalar kısmına bunu belirtirim. Ben bu tarz uygulamaları bu indirimleri alabilmek açısından çok önemsiyorum. Bu tarz şeyleri yapıyorum ki böyle indirimler alalım. Bütün izleyicilerimiz faydalansın. Evet arkadaşlar, uygulamamızın yüklemesini tamamladık. Şimdi başlatalım ve aktivasyon işlemini yapalım. Fiyatlardan birazdan bahsedeceğim zaten. Biz şimdi aktivasyonumuzu yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir insan ikonu var. Buna tıklıyoruz. Buraya e-mailimizi yazıyoruz. E-mailimi yazayım buraya. Sonra da key'imizi gireceğiz.
Buraya da key'imizi giriyoruz. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan aktivasyonumuz tamamlandı. Bu ekranı artık kapatabiliriz. Söylemiştim ben şu hard diskten geri döndürme yapacağım diye. Bunu bilgisayarımıza bağlıyoruz. USB 3 portuna bağlarsanız daha hızlı işlemleri yaparsınız arkadaşlar. Eğer Type-C ise Type-C'ye bağlayın. Yani USB 3.1 ise ona bağlayın. Port ne kadar hızlı olursa o kadar daha kolay yaparsınız bu işlemi. Buradan diskimizi seçiyoruz. Eğer disk gelmezse şuradan yenile deyin. Gördüğünüz gibi disk geliyor. Başla diyoruz. Start dediğiniz zaman tarama işlemi başlayacaktır. Çok güçlü bir tarama uygulaması arkadaşlar. Yani dosya kurtarma açısından çok güçlü bir uygulama. Gördüğünüz gibi anında 10.836, 14.846 dosya buldu. Neden bu kadar çok buldu? Çünkü bu benim sürekli kullandığım disk arkadaşlar. Belki 3-4 yıldır kullanıyorum diyeyim size. 3-4 yıl boyunca da sürekli başka şeyler geliyor içine. Yani fotoğraflarımı yedeklediğim oluyor, size gösterdiğim bazı uygulamaları attığım oluyor. O yüzden içinde birçok dosya var arkadaşlar. Mesela burada bakın kategoriler açıldı. Fotoğraflar, videolar, ses dosyaları, dokümanlar, arşiv yani zipli, rarlı dosyalar. Bu uygulama sayesinde videoları kurtarabilirsiniz, resimlerinizi kurtarabilirsiniz, PDF'lerinizi, Excel dosyalarınızı, Word dosyalarınızı vesaire her şeyi kurtarabilirsiniz. Aynı zamanda kameralardan, bilgisayarlardan yani dahili disklerden, harici kamera cihazlarından onların depolaması da biliyorsunuz olabiliyor. Onlardan da kurtarma yapabiliyorsunuz. Biz buradan mesela bazı dosyaları seçelim. Şöyle video diyelim. Mesela MP4 videoları seçelim. Bakın burada bir sürü video var. Ekran kaydı almışım mesela daha önce. Silmişim ben bunu. Bu yakın zamanda gördüğünüz gibi eskiye doğru böyle gideceksiniz. Bir sürü dosya var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların hepsine bakabilirsiniz buradan. Bakın M4V'ler var. MOV dosyaları var. Bu tarihler sizi yanıltmasın. Bunlar karışabiliyor. Çünkü bu tarihlerde yanılma olabiliyor. Çünkü bazı dosyalar eski, bazıları yeni. Zaten isminden de anlayacaksınız. Mesela benim video yedeklerim falan vardı. Onları silmiştim vesaire. Onlar duruyor. MKV'ler var. Bunlara bakabilirsiniz. Ses dosyaları var. MP3'ler vesaire. Bunları görebiliyorsunuz. Dokümanlar var. Mesela buradan PDF'ler. Hepsini istediğiniz gibi kurtarabiliyorsunuz. Arşiv dosyaları. Buradan RAR'lara girebilirsiniz. Mesela bakın bazı dosyalar atmışım içine. Onlar burada görünüyor. Bunlar mesela eski dosyalar ama tarihleri yeni görünüyor. Bunlara çok takılmayın. Şuradan mesela videolara girelim. Bir ekran kaydı vardı. Şunu mesela kurtaralım. Daha %1'de. Çünkü neden? 1 terabaytlık bir disk arkadaşlar. Boyut büyüdükçe süre uzayacaktır. Bir de ben bunu USB 2'ye taktım. USB 3'e taksam daha kısa sürecek. Biz şimdi isterseniz bunu kapatalım. Zaten devam ettirmeyeceğim. Bunu kapatıyorum. Sizin tabii ki önemli dosyalarınız olabileceği için sonuna kadar bekleyin. Böyle arada bir kapatmayın arkadaşlar. İşlem tamamlansın. Ben şimdi bu dosyamı kurtarayım buradan. Recover diyorum. Dosyamın nereye kurtarılacağını soruyor. Mesela 1 terabaytlık bir şey kurtaracaksınız değil mi? O dosya boyutu kadar boş yeriniz olması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Hiç kimse de size %100 kurtarmayı garanti etmez. Bozuk da dosyalar kurtulabilir, sağlam da kurtulabilir ama %100'ü kimse garanti etmez. Profesyonel hizmetlerde de bu şekilde. Şimdi videomuza bakalım. Açalım videomuzu.
Gördüğünüz gibi ekran kaydımız sorunsuz geldi arkadaşlar. Boyutuna da bakalım. Özellikler diyelim. Gördüğünüz gibi 172 MB, zaten normal dosya boyutu da o kadardı. Hiçbir sorun olmadan kurtarma işlemimizi yaptık. Zaten dikkat ederseniz burada da kurtarma tamamlandı şeklinde size uyarı veriyor. Evet arkadaşlar, dosya kurtarma işlemi bu kadar basitti. Şimdi isterseniz biraz da fiyatlarına göz atalım. Avantajlı bazı fiyat seçenekleri de var. Onlardan da bahsedeceğim. Mesela bir bilgisayar için bir aylık alacaksınız. 49.95'e alabiliyorsunuz. Bir yıllık yine bir bilgisayar için alacaksınız. 59.95'e alabiliyorsunuz. Eğer bir bilgisayar için hayat boyu almak isterseniz de orada 79.95 dolara satın alabiliyorsunuz. Bunlara ekstra vergiler de geliyor. Çünkü ülkeler arasında böyle vergiler söz konusu. Eğer 5 bilgisayar için almak isterseniz de 99.95'e alabiliyorsunuz. Yani 5 arkadaş birleşip bu planı satın alabiliyorsunuz. Ömür boyu kullanıyorsunuz. Yaklaşık 20 dolar fiyat vererek ömür boyu bu uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Böyle 5 kişi bölüşme şansınız var. Eğer birden çok bilgisayar almak istiyorsunuz, yani şirket için vesaire almak istiyorsunuz. Atıyorum 100 bilgisayarda kullanacaksınız. O zaman da böyle teklif alma kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Buradan teklif alabiliyorsunuz. Şimdi biz isterseniz Mac kısmına bakalım. Buradan Mac'i seçiyoruz. Mac'te fiyatlar değişiyor tabii ki. Mac'e baktığımız zaman da bir aylık bir Mac için, yani Mac bilgisayarlar için 59.95'e bir aylığı alabiliyorsunuz. 79.95'e bir yıllık plana kayıt olabiliyorsunuz. Hayat boyu planda da yine bir Mac için 89.95'e kayıt olabiliyorsunuz. Mac'te daha fazla seçenek yok arkadaşlar. Eğer Mac için daha fazla almak istiyorsanız orada o zaman bu teklif alma seçeneğini kullanacaksınız. Evet arkadaşlar, uygulamamızın kullanımı ve fiyatları bu şekildeydi. Dosya kurtarma anlamında biraz da bilgi vermek istedim sizlere. Söylediğim gibi aşağıdaki linklerden satın almak isterseniz %50 indirim de alacaksınız. Çok cazip fiyatlara gelecektir. Eğer ihtiyacınız varsa bunları değerlendirebilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Videoları beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıdan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.